Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Arkadaşımın bana attığı charları bakacağız Roblox'a. Char'ın ne olduğunu bilmeyenleriniz varsa şu etrafında olduğuna <laughs> bakmayın, biraz kaos yaptım. Char'ın ne olduğunu bilmeyenleriniz vardır. Bu nasıl bir şey olduğunu siz şimdi göreceksiniz. Şimdi hemen ilk char'la başlayalım. Pardon, bu değildi. Direkt buraya bunu yazıyoruz ve bakalım ne <laughs> Ya bu ne? Bir dakika. Tamam, buna pek bir şey demek istemiyorum. Bu arada puanlama da yapacağız, haberiniz olsun. Puanlama da yapıyoruz. Oha, çok büyük gözüküyor lan bunda. Ne lan? What the fuck? Neyse, ben buna fazla puan vereyim ya aslında, puan bilmiyorum, <coughs> puan siz verirsiniz. Ben pek bir şey demek istemiyorum. Bazılarını sileceğim, bazılarını şey yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Bu hoşuma gitti. <laughs> Aa, bu tatlıymış. Oğlum niye böyle yürüyorum lan ben? Bir de boyum da kısaldı. Aa, göbek atıyorum. <laughs> Göbek atıyorum. Bu arada hiçbiri charların hiçbirini denemedim. İşte söyleyeyim, charların hiçbirini denemedim. Ya sürekli F9'a basıyorum. Ne abi? Aa! Animasyon saçma ama. Animasyon uymamış ama tamam, güzelmiş. Havalı aslında. Benim çiçekli bir şey mi acaba diye düşündüm de. Yani güzelmiş. Bu mu? Ben pek hoşuma gitmedi. <laughs> Bu pek hoşuma gitti. Ben bunu direkt siliyorum bu not defterinden. Bu arada bu charlar nereden buldum dersin şöyle. Bunlar aslında oyuncu. Yanlışlıkla videoyu kestim orada, pardon. Bunlar oyuncu isimleri bu arada. Mesela Bunlar oyuncu isimleri hepsi. Bu ne lan? Ha. Yok. Türk sohbet oyununda böyle dolaşanlar çok var ama ben o kadar gerizekalı. Senin tipini ne farkı var diyecektim. Şey, bunun niye rengi, tekstürü mü çıkmadı bunun? Yoksa rengi böyle mi? Ha, Allah'ım Giga Chad gibi yemin ediyorum. Bu ne lan? Oo. Abi şey lan. Neydi onun adı? Bazı Batman'in farklı versiyonlarını bilenler var. Bu Batman Who Laughs, yani kim gülüyor? Batman'in şeytani versiyonuydu. Joker versiyonu diyebiliriz. Sadece iskelet miyim ben? E tamam şu an. E tamam. Az önceki olayı unutmaya çalışıyorum orada. Az önceki karakteri unutmaya çalışıyorum. Bu lan? Karakter dol. Seni siliyorum. <laughs> Seni siliyorum. Elleri çarpılmış zaten. Bu ne lan? Bu arada bu charları bana veren arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu ne lan? Sabır özgür. Ben bunu geçiyorum. Üstünde full küfür yazıyor. Ulan Roblox kesin bundan. Ay Roblox diyorum lan. Ulan YouTube, bundan kesin sarı dolayı yiyeceğim ben ya. Ulan. Aynen, çok tatlı bu. <laughs> Tatlı olmuş bu. Güzel olmuş bu, tamam. Buna puanım var. Bu kafamdaki şey bozuldu herhalde. Oğlum. 1937'den beri. Yeni ra- Bu tam bir Türk şeyine benziyor ama neyse, sorgulamayacağım. Bu video kaç dakika olacak bilmiyorum. Aa, Let him cook. Güzel, güzelmiş, tamam.
Buna ben sarhoş bir kişi gibi yürüyorum. Çoğu karakter birbirine benziyor ya. Sanki pek bir değişiklik yokmuş gibi. Bu ne lan? Allah'ım! Lan! Bu ağız kesin oynuyor bu arada. Kameram yok ama kesin ben bunda konuştuğumda ağzım oynuyordur. Duvarındayım. <laughs> Tamam, güzelmiş bu. Şu ana kadar az önceki gibi kötü bir şey çıkmadı. İnşallah da çıkmaz. Arkadaşım bu videoyu izliyorsa ona çok kızgın olduğumu söylemek istiyorum. <laughs> Kesin o charları bilmiyordur ama. <laughs> Yani niye yani? Bu ne lan? Bu bir tane meme'di ama meme'in ne olduğunu unuttum. Meme içinde ne olduğunu unuttum. Ben bunu yaptım mı? Ha, yapmışım. Ne olsa bir şey çıkmazsın. Keşke ESC'ye basıp engelleyebilsem. Lan bu ne oğlum, bu ne? Tırnakları var lan bir de, bu ne oğlum? <laughs> Ay Allah'ım ay. Bu da mı zenci? Bu ne lan? <laughs> Pekala tamam. Ördek miyim ben? İsimden biraz tahmin ettim, evet ördeğim. Tipe gel. Yerim seni. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Ay seni. Buna lan. Vah! <laughs> Tamam pekala. Şu an saçma sapan şeyler var ama neyse hiç sorgulamayacağım. Az öncekini sansürleyeceğim bu arada. Tahmin ettiğim şey miyim lan ben? Ve benim niye bacaklarım çarpılmış?
Heh, düzeldi sanki. Tam bir dolsa keşke. Aa, bir tane de peri var yanında. Ateş sudan Ateş sudaki şeye benziyor. Allah'ım çok tatlı. Ben nerede kaldığımı unutuyorum arada sırada. Bir dakika, çalışmıyor mu? Ha, çalışıyormuş, bir dakika. Bu ne lan? Havalı bir şeye benziyor diyecektim ama çok işte. Bu kadar da bir şey değil. Anam! Ben bunu görmüştüm. <laughs> Güzelmiş, tamam. What the fuck? Çok büyüğüm. Evet, çok büyüğüm. Neyim lan ben? Daha dolmadığı için Allah! Tamam, ne olduğum anlaşıldı. Tabii yüklenirse. <laughs> Yüklenmedi hala. Oyun yükle. Ulan tipime tüküreyim. Abi yeter, bu kaçıncı? Oo, bak bu güzelmiş ama. Ne küçük bir şey. Bu ne lan? <laughs> Güzelmiş. Nerede kaldığımı unutmam inşallah. O kadar fazla var ki çünkü. Bu ne lan? Abi ya yeter ya. Tatlı bir şeyim. Yürüyüşüm de tatlı. Tamam, buna da bir şey demiyorum. Ulan bu charları yapanların çoğu Türk diye tahmin ediyorum ama neyse. Ne? En sevimli Valorant oyuncusu peki. Şurada bir şey yazıyor. Twitch mi yazıyor lan orada? Yok. Bunu siliyorum, ben kız değilim çünkü. Yok, sade bir şey bu da. Bir dakika lan, sade bir şey değilmiş bu. <laughs> 2 saniye ekrana çıktım bakayım dedim. Ulan bu ne? Tamam peki. Mavi bir şeyim. Mavi sevimli bir şey miyim? Karman çorman bir şeyim lan ama bir şey diyemem. Hızlı yazmaya çalışıyorum bitsin diye. Seni siliyorum. Seni siliyorum. Seni siliyorum. Lan bunun ne farkı var?
Bu ne, peri miyim ben şimdi? Sadece tişörtünü beğendim, o yüzden seni siliyorum. Sadece tişörtünü beğendim. Hiçbir şeyini beğenmedim onun dışında. <laughs> Recep İvedik. Ya! Ya abi. Şu ekrana bakmıyorum bir saniye. Bir dakika lan, ben bunu zaten şey yapmıştım ben. Ben buna bakacaktım. Yine boyum uzadı. Oo. Hmm, güzelmiş. Tabii animasyon biraz, neyse, bir şey demeyeceğim. Yine tatlı bir şey olmadım. Kız oldum kesin. Evet. Ama nasıl bir şey oldu? Iy, kirpiklerine tüküreyim. Tırnaklarına tüküreyim lan, bu ne? Queen yazıyor. Neren Queen lan senin? Bir şey deniliyordu bunlara ama o bir şey kelime aklıma gelmedi. Neyse, bir şey diyecektim sana da neyse aklıma gelmedi. Ne olur saçma bir şey olmaz. Annem surata bak. Ana! <laughs> Tamam, bunu sevdim ben. Kız mıyım lan ben yine? Evet. Tişört dolmadı mı yoksa zaten böyle mi? Ben seni siliyorum. Ben öyle kız, ben erkeğim hocam. Vah! Vah! Ben çekici erkek, öyle bir çekici bir erkek olmak istemem. Hayır. Bu ne lan? Animasyon tam da olmadı. Eee, e işte bir şey diyemem. Vah! He? Ha, hani kıyafet biraz saçma oldu mu? Tipine tüküreyim seni ya. Ben anlamıyorum bu karakter, ne zevkiniz var sizin de böyle şeyler seviyorsunuz. Omniman mi lan bu? Omniman. Yok, senin tipin saçma.
<laughs> Gülüşümü geri alıyorum. Saçma bu. Aa, o kadar hayran değilim ya. Bu da mı aynı? Bu da aynı lan. Yok lan, farklı diğeri bu. Kim kim olduğunu ben unutuyorum. Ben kimin kim olduğunu unutuyorum. Yanlış yazdım. Bak sade güzel ama. Tamam, bundan da puan aldın sen hocam. Artık kimsen. Pelerinde bir şey oldu. Oo. Duruş güzel ama animasyon keşke daha farklı bir şey olsaydı da neyse. Küçük bir şey mi oldum ben? Buna lan. Daha dolmadığı için bir şey diyemem. Oo. Güzelmiş ha. Bazıları güzel şeyler yapıyorlar. Bazıları apayrı şeyler yapıyorlar diyecektim. Buna lan. Kafamda slime var. Bir dakika, bu kadar mı? Yoksa hala doluyor mu? Şimdi ne kadar dolar da büyük ihtimalle. Bu kadar tamam. Tamam, bunu da bir şey demiyorum. Rafe ya abi. İstemiyorum. Buna yok abi. <laughs> Abi sadece bu mu? Bu basit bir şey bunu yapmak aslında. O ne lan? Ben bunu bir yerden görmüyorum. McDonald's yok lan, şey lan bu. Patlamış mısır McDonald's diyecektim az daha. <laughs> Güzelmiş bu. Tamam. Şimdiki yazacağım isim şu. En kısa isim. Saçma bir şey çıkacak galiba. Ama şapka güzel. Aa, e işte bir şey diyemem. Roleplay içinse bir şey demem böyle sarhoş bir şey falan. Ha, Freddy Krueger, ben de Freddy kim? Yok ya, ben öyle şeyleri sevmiyorum. Jason mıyım ben? He, Jason'ım. Ama çok sade bir Jason'ım. Son 5'e yakın falan kaldı. 5-6 tane birkaç tane falan kaldı. Ondan arkamda ayağımda bir şey var. Iy, ıy, ıy. Bir dakika, doldu mu? Iy, sen nesin lan?
Çok iğrençtin sen. Yine mi kurt? Oğlum bu Türklerin bu kurtların alıp veremediği ne var? Bu Türklerin bu kurtları alıp vere... What the fuck? Şimdi son şeye geliyoruz. Son 5 tane falan var. Arkadaşım bunları niye ayrı attığı hiçbir fikrim yok. Kötü bir şey çıkarsa sansürlerim. Önceki mesela iki tanesi çıktığında sansürleyeceğim onları. Saçma bir şey çıkmasın da inşallah. Benden bu kadar. Ben anlamıyorum. Bu şeyden ne istiyor bunlar bu Roblox'tan? Yanlış mı yazdım ben? Evet, yanlış yazmışım. Çünkü yani bu çıktı izi karşıma, yanlış yazdım büyük ihtimal. Yanlış çıkınca böyle mi oluyormuş? Ne oldu lan? Bu oyunda bir sorun mu? Tip tam dolmadı. Çok detaylı bir şey herhalde. Buna lan sırtında tavşan mı var? Kız karakteri bu herhalde. Kız kesin bu da. Of. Ama yani. Karakter de tam dolmuyor ki, hızlı dolmasını bekliyorum. Of. Karakter bir de olsun ona göre off diyeceğiz. Zaten yine off derim de. Ne yok oğlum, sana da puanım yok. Sana hiç şekilde puanım yok. Sana senin
You didn't have to cut me off. We were nothing.